Uzun zamandır börek yapmıyordum. Bugün eniştenizin canı börek çekmiş. Hemen ıspanak aldım pazardan, getirdim, onları bir güzel yıkadım, doğradım. İç harcını hazırlayıp hamurunu yoğurdum. Daha sonra şöyle güzelce bezeler haline getirdim. Ve şimdi açmaya başladım arkadaşlar. Şöyle güzelce açıyorum. Bütün bazlamalarımı iyice açtım. Şuraya bir tane farklı bir sofra serdim dikkat ederseniz. O sofranın üzerine on beş adet e, bazlama şeklinde açtım. Daha sonra da iç harcını koyup böreklerimi yapmaya başladım. Gördüğünüz gibi hemen pişirmeye geçtim. Daha sonra da harcı yanıma alarak hem pişirdim hem iç harcını doldurdum ve böreklerim hazır. Çayımı demledim. Yanına yeşil zeytin, domates ve biber koydum. Çayımı da şöyle güzelce dolduruyorum. Bizlere afiyet olsun.